Ne haber kardeşim?
İyi sen? Dertliyiz herhalde.
Öyleyiz vallahi. Ya ben bu kadınları anlamıyorum. Aklım duruyor, kelimelerim yetmiyor.
Mevzu buysa boşuna kafana takma bence. Ben de anlamıyorum çünkü.
Oğlum ben Deren'e aşık oldum. Kızın gözünün içine bakıyorum ya. Ben hayatımda böyle bir kuzu olmadım.
E işte ne güzel. Sorun ne?
Ha, ben de onu diyorum işte. Sorun ne? Gittim bir tane arsa aldım. Deren'i götürdüm. Dedim bak burası bizim olacak. Buraya istediğimiz evi yaptırabiliriz. Ne dese beğenirsin. Belki birbirimizden kopacağız. Belki ben senin hayatında olmayacağım. Hayda. Sebep? Ne oluyor arkadaşım ya? Yani niye kopuyoruz biz? Birbirimizi seviyoruz ya.
Belki de senin bilmediğin bir şey vardır.
Ne olabilir? Söyle ben de bir çözüm düşüneyim.
Belki de senin çözemeyeceğin bir şeydir.
Sinan, senin bildiğin bir şey mi var?
Ha yok ya, ben konuşuyorum öyle.
Sen niye böylesin?
Nasıl?
Ne bileyim, böyle sıkkın, durgun bir halin var.
İyiyim ya, bir şey yok.
Geldik.
Maalesef. Ne? Ayrılamıyorum sevgilimden. Ne yapayım?
Yarın yine buluşuruz. Olmaz mı? Beni dinlemeye gelirsin.
Ben seni her gece dinlemeye gelirim.
Hadi git artık.
Önce sen git.
Aa, şımarırım ama bak sonra. Alıştırma beni bunlara.
Alış.
Hadi git artık.
Sen git. İyi geceler.
İyi geceler.
Ne işin var senin burada?
Gelirken ben de kendime aynı soruyu sordum. Sinan'ın yanına niye gidiyorsun, eve dön dedim. Yolda kendimle savaştım. Ama buradayım işte. Senin o söylediklerinden sonra niye kaçtım biliyor musun? Ödüm kopuyor çünkü. Ben daha önce hiç böyle bir şey hissetmedim. Sinan, ben de sana aşık oldum.
Gel gel otur şöyle.
Keşke daha önce tanışsaydık. Yani bütün bu korkunç şeyler olmadan önce. İnsanlar çok üstümüze gelecekler biliyorsun değil mi? Çok çirkin şeyler söyleyecekler.
Umurumda değil. Biz kötü bir şey yapmıyoruz. Ben her şeyi göğüslemeye hazırım, merak etme.
Belki ayrılırız. Belki hapse atarlar bizi. Sarılsana bana. Belki bu kabus biter bir gün. Mutlu oluruz. Olur muyuz?
Olacağız.
Ben gideyim.
Ben götüreyim seni.
Yok yok, sen gelme. Şimdi biri görür biliyorsun.
İyi tamam. Yarın ararım ben seni.
Tamam.